I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town.
Of.
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I
Ejder Kılıçlı'nın kostümü var ya, o kadar tatlı bir kostüm ki. Ta yıllar önce bu kostümün çıktığı ilk günü hatırlıyorum. Almıştım bir hevesle. Fast combo yapamıyordum ya. Animasyon iptallerini normalde kostümler etkilemiyor ama o kadar farklı bir tarzı var ki animasyon iptal yapamıyordum. Tilt olmaya başlamıştım. Sırf bu yüzden bu kostümü oynamamıştım. Sonra bu kostüm değerlendi tabi. Bayağı ünlenmişti yani. Lan dur, daha 1.50 oldu. Hemen kill verdiniz. Köpecik. Köpecik. Bu adama karşı biraz agresif oynayacaksın oyunun başında. Beklemeyeceksin ya. Canını sıkacaksın.
Daha yüce bir amaç için.
Oy! Bir anda senin flash'ın yok. <laughs> Görmemiştim. Ayıp hocam mı? Kilimi aldığımıza göre. Arkadaşlar selam, ben Caner. Bugün top lane'de Riven oynuyoruz. Gideceğim unut. Bugün Tryhard Riven oynayacağız. Karşımızda Nasus var. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şimdiden çayınızı kahvenizi, ben kahvemi aldım. Yiyeceğiniz için içeceğinizi alın. Arkanıza yaslanın. Çok güzel video sizleri bekliyor. İyi seyirler dilerim. Let's go diyelim, hadi bakalım. Biliyorsunuz ki meta değişti. Artık dayanıklılık metasına geldik. O yüzden karabalta gibi itemlar metaya girdi. Bunu hep söylüyorum çünkü şu anki meta bu. Bir dahaki yamada lethal itemlar bufflıyormuş. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi ilk item karabaltaya rushlayacağım. Bir saniye, bu adamla...
Çizmeyi açtılar.
Of, takılsın güzel, ne bakar mısın? Bu adamı birazcık rahatsız etmem lazım. Benim ki stack kasmasın. Önde oynayacağım. İstiyorsan gel. Düt.
Kendi yönümü belirle.
Aynen şekil bu, görüyor musun? Her fırsatta adamı vuruyorum. Adamın şu anda flash'ı yok. Base atması lazım. Atmazsa dive yiyecek benden. Maksat kill almasak bile bak adam şu anda farm kaçırıyor arkadaşlar. Ne stack kasabiliyor ne bir şey yapabiliyor. Nasus stack yapamazsa çöp bir karakter. Köpüş. <laughs> Köpüş. Riven'ı gördüğü gibi Nasus aldı bu arada. Counter'ı falan sandı herhalde. Merak etme Riven. Sana yıllarımı verdim. Amumu bot side. Amumu burada hatta.
Ruhumu kaybetmedim.
Ama takas güzel bence. Adam oyun oynayamıyor şu anda ya. Nasus aldığına pişman oldu resmen. 13 CS'de kaldı. Hani stack? 39 stack mi? Benim farmım kadar stack yapmışsın kardeşim. Asla ettirmiyorum lane'i. Burada son vuruş yaparak oynayacağım. Bu adam farm kaybedecek.
Çorbaya lezzetli cevap verin.
Hadi yap stack kanka. Gank mi yiyorum? Eyvah.
Kılıç sahibinin Aynasıdır.
Ah be Neeko. Vallahi Neeko'yu bekledim arkadaşlar ya. Neeko gelmese ölmezdim de. Neeko girecek diye yetişecek diye girdim. Al işte. Benim jungle'ımın bana katkısı. Çok geç kaldın kankam. Vallahi sen geleceksin diye girdim biliyor musun?
Hatalarından ders.
Neyse dert değil, ne yapalım. Adamın da şimdi günahını almayayım ama. Sen daha iyiydi kanka. Sen girersin diye girdim ben ya. Of ne güzel oynuyordum orayı.
Uzun zamandır yollardayım.
Kankacım bu ne ısrar? Bu ne gank? Bu ne şiddet? <laughs>
Kaybettiklerim
Manyak çocuk ya. XP'sini bölüyor ama. İstiyorsa oyna burada. Benim için sıkıntı yok. Ben 6 olacağım. 1 ve 2 atarım bir anda. Kafaya yersiniz. Şimdi şöyle bir olay var. Bu adam 6 level olduğu zaman ister 0-9 oynasın, isterse hiçbir item alamasın.
kendi yönünü belirle.
Her türlü ultisiyle dayanıklılığı sağlıyor. O yüzden ultiyi alıp öyle girmemiz lazım. Canımızı fullleyelim. Bakmayın yani böyle 24 farm olduğuna, o adamı ben zor keseceğim. Baksana neredeyse hasar yemeyecek adam. Dive atar mıyız buna ya? Of, tertemiz bir gank, gank diyorum. Tertemiz bir dive atmadık mı ama? Tepki bile veremedi.
Artık
Şimdi ürünleri merak edenler olacaktır. Ben söylemedim. Yenilmez Zafer, Efsane Kan, Son Darbe, Yücelik ve Yaklaşan Fırtına, Klasik Casping ürünü diyoruz. Karabalta'yı aldım ya. Sinsi Pençe'ye gideceğim. Sinsi Pençe'den sonra Selda'nın Garezi alıp Ölümün Dansı geçeceğim. Bu build'i bu şekilde söyleyeyim merak edenlere. Arkadaşlar izliyorken keyif alıyorsan videoya beğeni atıp kanalıma abone olursan çok sevinirim. Bunu yaptığın zaman bana moral, motivasyon, her şeyi sonuna kadar sağlamış oluyorsun. Gerçekten video editlerken çok keyif alıyorum.
uzun zamandır yollardayım.
Sizlere bir şey izlettiğim zaman ve onu beğendiğinizi gördüğümde çok hoşuma gidiyor. O yüzden destek olarak yorum da atabilirsiniz. Son olarak da canlı yayınlarımız var Twitch'te. Açıklama kısmında bir görsel var. Hangi gün, kaç saat yayın, ne zaman hepsi yazıyor. Teşekkür ederim yapanlara buradan. Canımsınız.
Kendi yönünü belirle.
Kargom geldi arkadaşlar. Gömlek almıştım.
Nereye gidiyorsun?
Kargom geldiği için AFK kalmak zorunda kaldım. Bu adam da gitti free farm kastı değil mi şimdi? Neredeyse 2,5-3 dakikadır oyunda yokum. Telefonda sıkıntı var benim. Trendyol aradı beni. Basıyorum telefon açılmıyor. Bak kod gelmiş hatta. Oversize gömlek aldım kendime. Yazlık arkadaşlar burada. Onu da birazdan... Yok bu video özel bir açılış yapmam şimdi, gömleğime bakmam. Yaparım onu bu arada. Videonun sonunda giyineceğim.
Ufukta nasıl bir mücadele?
Size göstereceğim, tamam mı? Ne haber free farmcı? Oha oha! Keserim ki.
Başka yolu yok.
Ultim kaçtı. <laughs> Ultim kaçtı. Ona rağmen kestik ama sıkıntı yok. Tamam, elimi ayağımı. Dert değil, dert değil. Let's go. Hemen farm toparlamamız lazım. Amumu gank atmazsa çok mutlu olurum. Lütfen Amumu gank atma.
Daha yüce bir amaç için geçmişim
Çok güzel. Hemen base'lemem lazım. Mid, bit, bit, bit. Bana gelecek Ahri değil mi? Kaçıyorum kankam. Flash'ım yok. Kaçıyorum kankam. Bana gelemez. Bota geldi, bota geldi, bota geldi. Lan bot, bot. Lucian'a güveniyorum. Lucian, vallahi güveniyorum sana. Lucian iyi oynuyor ama ah be kankam be. Ah be kankam be. Adamı var ya çıkartmadılar CC'den.
kanlı.
Şimdi arkadaşlar Karabalta Sinsi Pençe olayı şöyle. Oyundaki dayanıklılık metası arttığı için Sinsi Pençe'nin pasifi artı Karabalta'nın zırh delmesi artı Serilda'nınla beraber zırh kırması var bunda. Serilda'da zırh delme var. Hepsi birleşince rakip eriyor.
Bunca ölüm.
O yüzden şu an bu meta Riven için ideal. Ama Kaniçen de gidiyor. Yaklaştığın an öldün kanka. Öldün.
Artık gözü kaldı. Bir anlamı kalmadı.
Utanmasa kesecek yani ha. İşte görüyor musunuz karakteri? Ben ne kadar öndeyim. 5'e 2 oynuyorum. Adam 0'a 5 oynuyor. Ve neredeyse beni kesecek. Hem de stack de yapamadı.
Ruhumu kaybettim.
İlah sindiren bitmedi adamda. İlah sindiren bittiği zaman görsen çatırtıyı chat. Zorlayacak bizi. Red buff'ında kanka o belli değil mi?
Kılıç sağcının aynası.
Amumu buradaymış. Bak Amumu'ya bir surprise yapacağız arkadaşlar.
Solun gittiği.
600 gold için ideal oldu. Şöyle. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Çıkamadım CC'den. Adam da anayına mı yazmış? <laughs> Ay, mal gibi oynadım. Anında aldım Merkür'ümü. Şimdi Serilda'nın garajına rushlayabiliriz. Daha iyi oynayabilirdim orayı ya. Vallahi daha iyi oynayabilirdim de elim ayağıma karıştı. Sabah ilk maçımı attığım için. Çok kötü kullandım kankam. Öyle kullanılmaz o. Sinsi pençem gelse daha fazla vuracağım ya. Daha rahat keserim ama.
Ufukta nasıl bir mücadele
Hasarın güzelliğine bak.
Başka yolu yok.
Let's go ama Amumu geldi.
Şüphelerini geride bırak.
Hop. <laughs> Dodge mechanic, dodge mechanic. Kolay mı öyle Q tutturmak Casping'e he? Aslında şu an daha güçlü olacaktım da kargom geldiği için biraz AFK kaldık orada. Onun acısını çekiyoruz. Bu adam golem bile kesmemiş. Yok artık. Bu da zorlayacak yani.
Ruhumu kaybetmedim.
Eyvah eyvah. Kanka bunun arkası bir tık sıkıntı gibi.
Kendi yönümü bulurum.
Karakter de maşallah 3 defa dash koymuşlar. Kaçamıyoruz. Cooldown mı alayım yoksa yok ya, son fısıltı alayım ben. Biliyor musun nasılsı? Kesti bir de ya. Adam 0'a 6 gitti, 14 kill almış ADC'yi kesti. Geliyorum kankam.
Ruhumu kaybetmedim.
Yani böyle bir şampiyona karşı oynuyoruz. Ben niye flameliyorum ki siz öldüğünüz için?
Hevesi değer.
Kaçabilecek miyim acaba? Kaçıyormuşum galiba. Yok, kaçamıyorum. Çıkamadım sizden, kaçamadım ya. Atlayacaktım da izin vermediler.
Sahibinin aynasıdır. Artık
Lan oğlum ya, gerçekten mi? Üh be, ne unlucky oldu var ya. Şunu keseceğim, Zhonya bastı, ona döndüm. Neyse, okey, let's go. Çok unlucky. Bir basacak ama mu? Güzel. Ahri dash de yok. Bu bir. Bir çıkarsam CC'den. Bu iki. Bir <laughs> bu nasıl bir oyun ya? Beni bir salın arkadaşlar ya. Vallahi beni bir.
Ha, sonunda. Şu oyun var ya, o kadar CC yiyorum ki. Engage atıyorum, dash geliyor. Bir şeyden trash'ten Q yiyorum. Yapacak bir şey yok. Çok bozan karakter. Çok bozdular ama gene de win aldım. Güzeldi güzeldi. Hasarımız da var. Fena değil yani. 2-8 nasıl yani Riven'ı görüp nasıl olursan. Uf, arkadaşlar ben şimdi gömleği giyeyim geleyim bakayım. Ne almışız görelim bakalım. İnşallah kötü değildir. Arkadaşlar şöyle bir şey. Geldi gömlek. Yani fena değil gibi. Trendyol'dan aldım. Keşke indirim kodu falan olsa, bir şeyler verse söylerdim de. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Kendimi şu an çok beyefendi gibi hissettim. Arkadaşlar umarım video izlerken çok keyif almışsınızdır. Her gün saat 6'da yeni bir içerikle karşınızdayız. Açıklama kısmında Discord'um, Instagram'ım ve canlı yayın linkim var. Hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.